Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de videoya like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında yedek kanalımın linki var. Dilerseniz yedek kanalımdaki videoları izleyebilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Alexandra ve Jelka Pesic davasından bahsedeceğim. Alexandra güzel, uzun boylu, komik ve çekici bir genç kadındı. Ebeveynleri Yugoslavya'dan Kanada'ya göç ettikten sonra Vancouver'ın dış mahallelerine taşınmıştı. 1984'te Miss Burnaby güzellik yarışmasını kazandı ve daha 19 yaşındayken ertesi yıl Miss Kanada güzellik yarışmasına katıldı. Ailesi işçi sınıfındandı ve kızlarının geleceğinin refah içinde olmasını istiyorlardı. Eğer bir model olursa iyi paralar kazanabilirdi. Bu yüzden de ailesi onun güzellik yarışmasına katılmasını destekliyorlardı. Ama Alexandra aslında modellik kariyeri vesaire için değil, eğlence için bu yarışmalara daha çok katılıyordu. Liseyi bitirdikten sonra Alexandra diş hekimi asistanı oldu. Hafta boyunca çalışıyordu ve hafta sonu ise en sevdiği şey annesiyle beraber evleri turlamaktı. Yani emlakçılar evleri gösterirler ya müşterilere. Bu tarz şeylerden hoşlanıyordu. Annesiyle beraber lüks evleri gezmeye gidip ileride böyle bir evde yaşamanın hayalini kurarlardı. Alexandra da aslında gelecekteki kayınvalidesiyle bu evlerden birinde tanıştı. Bir gün yine annesiyle beraber ev gezmeye gitmişlerdi ve orada bir kadının kendi ana dillerinde konuştuğunu fark ettiler. Bundan kaynaklı aralarında hemen bir sohbet başladı. Siz de mi Yugoslavya'dan geldiniz, ne kadar süredir buradasınız gibi konuşmaya başladılar. Bu kadının adı Jelka Pesic'ti. Gerçekten de Jelka ve ailesi de yıllar öncesinde Yugoslavya'dan göçmüşlerdi Kanada'ya. Burada artık oturmuş bir düzenleri vardı, kendi araba tamirhaneleri vardı. Hali vakti yerinde dediğimiz kişilerdendiler aslında. Alexandra, Jelka'ların bir tamirhanesi olduğunu duyduğunda o an sohbet arasında bazı şeyler söyleriz ya, tam olarak öyle rastlantısal şekilde kendisinin de arabasının bir bakıma ihtiyacı olduğunu, yakın zamanda onu kontrol için tamirhaneye götüreceğini söyledi. Jelka da oğlunun Alexandra'ya yardımcı olabileceğini söyleyerek kendi tamirhanelerinin yerini verdi. Buraya gel, biz sana yardımcı oluruz dedi. Jelka'nın aslında bunu yapmasındaki amaç kendi kültürlerinden gelmiş bir kızı oğluna uygun görmesiydi. Alexandra hem çok güzeldi hem Yugoslavya'ya dayanıyordu kökleri, bu yüzden onların geleneklerini, göreneklerini bilen bir kızdı. Yani kendisine ve oğlu Joey'e iyi bir gelin olacağını düşünüyordu. Bu yüzden Alttan alttan hemen o anda kafasında oğluyla Alexandra'yı tanıştırma fikri oluştu. Alexandra ve Joey bunları bilmeden birbirleriyle tanışmış oldular bu araba tamiri sayesinde ve söylenenlere göre Alexandra Joey'i ilk gördüğünde onun ne kadar tatlı bir adam olduğunu düşünmüştü. Joey ise Alexandra'nın çok güzel, gördüğü belki de en güzel kadın olduğunu düşünmüştü. İlk görüşmelerinden itibaren birbirlerinden çok etkilendiler ve hızlı bir şekilde Joey Alexandra'ya çıkma teklif etti. Bir randevu teklif etti daha doğrusu. Ve Alexandra da bunu kabul etti. Arkadaşlarının söylediğine göre ilk randevudan geldikten sonra Alexandra herkese aşık olduğunu söylemeye başlamıştı. İkilinin ilişkisi o kadar güzel ilerliyordu ki Alexandra cidden çok mutluydu. Joey hiçbir sebep yokken, hiçbir özel gün değilken elinde çiçeklerle ya da hediyelerle geliyordu. Alexandra'yı şaşırtıyordu. Çok romantik yemekler ayarlıyordu ve bu şekilde Alexandra'nın gönlünü çalıyordu. Ve o kadar kısa bir süre içerisinde de evlilik teklifini aldı ki herkes çok şaşırdı. Neredeyse tanışmalarının üzerinden bir ay geçmişti ki Joey Alexandra'ya evlenme teklif etti ve Alexandra da kabul etti. İşte işler tam da bu noktadan sonra kızışmaya başladı. Jelka başlarda çok mutluydu çünkü kendi ayarladığı gelinle aslında oğlu evleniyordu. Fark ettirmeden kendi istediği kişiyle oğlunun evlenmesini sağlamıştı. Ama düğünde de oldukça fazla söz hakkı istiyordu. Düğün planlamalarına direkt Jelka başladı. Düğün salonuna, düğün salonunun dekorasyonuna, hatta kıyafetlere, gelinlik damatlığa kadar oldukça fazla karışmaya başladı. Aslında bunu bir öneriymiş gibi yapıyordu. Yani sanki "Aa, bu gelinlik daha güzel gibi duruyor, buna ne dersin Alexandra" gibi bir teklifle gidiyordu. Ama Alexandra eğer "Ya bunu çok beğenmedim, sanırım şu daha güzel" derse yaygara koparıyordu. Ve bu bir sefer iki sefer olan bir şey değildi. Her konuda düğünle ilgili her seçim yapılması gereken şeyde aynı şeyleri yapıyordu. Bundan kaynaklı da hızlı bir şekilde Joey, Alexandra ve Jelka arasındaki ipler gerilmiş oldu. O kadar kötü bir noktaya geldi ki işler artık Alexandra bu evliliği isteyip istemediği konusunda muallağa düştü. Bir ömür boyunca Jelka'nın istekleriyle nasıl baş edeceğini düşünüyordu veya bu evliliği gerçekten yapıp yapamayacağını düşünüyordu. Hatta insanların söylediğine göre düğünden bir gün öncesine kadar neredeyse vazgeçmişti. Ama arkadaşları Alexandra ile konuştular. Bak, evlendiğinizde her şey bitecek. Şu an söz hakkı alabileceği tek nokta, siz evlendikten sonra kapınızı kapatacaksınız ve her şey bitecek. Bunun için sevdiğin adamdan vazgeçme dediler. Ve Alexandra'yı da ikna ettiler. 11 Haziran 1988'de Alexandra ve Joey Vancouver'da evlendi. Düğünün ardından bir haftalığına Hawaii'ye balayı için gittiler. Her şey düzelmiş gibi görünüyordu ama balayı bittiğinde ve Vancouver'a döndüklerinde işler yine karıştı. Alexandra'nın kayınvalidesi yani Jelka onlar işe gittiğinde gizlice evlerine giriyordu. Yani gizlice dediğim anahtar vardı ama kimse evde yokken sürekli eve giriyordu.
Bazen evde yemek yapıyordu sadece, bazen evin dekorasyonunu değiştiriyordu, bazen Alexandra'ya yeni kıyafetler getiriyordu, bazen de girip eski kıyafetlerinden güzel bulmadıklarını ayırıyordu. Bu noktada şöyle düşünebilirsiniz, yani ne güzel hediye getiriyor kayınvalidesi ama Alexandra için durum böyle değildi. Özellikle kendisine alınan kıyafetlerin özellikle giyim tarzını değiştirmek için alındığını düşünüyordu. Bundan kaynaklı da bu durum onu çok geriyordu. Yani bir gün iki gün böyle şeylerin olması belki çok bunaltıcı olmayabilir ama Alexandra bunları her gün yaşadığı için oldukça fazla sinirleniyordu. Bu noktada tabii ki Alexandra'nın dert yandığı kişi Joey oluyordu. Joey sürekli annesi ve eşi arasında kalmaya başlamıştı ki daha yeni evliydiler. Ama kısa bir süre sonra Pesic ailesi yeni evli çifte bir teklifle geldiler. Onlara 100.000 dolarlık bir para vereceklerdi ve bu paranın üzerine birazcık ekleme yaparak kendi evlerini alabileceklerdi. Yani çift aslında kira ödemektense yeni bir eve çıkacaklardı ve bu da onları oldukça rahatlatacak bir şeydi. Ama bu noktada Pesic ailesinin bir isteği vardı. Tutulacak, yani satın alınacak olan evi seçmişlerdi. Jelka'nın evine 5 dakika yürüme mesafesinde bir ev. Bu durum tabii ki Alexandra'yı çok rahatsız etti. Hatta bu parayı kabul etmemeleri gerektiğini, kirada devam edebileceklerini söyledi. Çünkü eğer bu parayı kabul eder ve o evi alırlarsa Jelka'nın artık evliliklerinde daha fazla söz hakkı olacaktı. Üstelik parayı aldıkları için de ona minnet etmek zorunda kalacaklardı. Ama Joey durumu toparlayabileceğini, bu eve çok ihtiyaçları olacağını, bunun çok iyi bir fikir olacağını düşünüyordu ve bu yüzden Alexandra'yı ikna etmeyi başardı. Tabii ki yine yeni evin dekore edilmesinde Jelka söz hakkı sahibi olmak istiyordu. Aslında sadece gidip hani şunu yapın, bunu yapın, bu mobilyalar olsun demiyordu. Alexandra'nın seçtiği şeyleri de sürekli itiraz ediyordu. Mesela mutfak tezgahının hemen arkasında kalan boşluğa Alexandra kırmızı bir mermer yaptırmak istiyordu. Ama Jelka sırf bunun için bile ortalığı ayağa kaldırdı. Hayır, böyle bir şey yaptıramazsın, bu renk hiç uygun değil, nasıl böyle bir seçim yapabilirsin deyip bunun yapılmasını iptal ettirdi. Yani bir şekilde durumdan Alexandra'yı vazgeçirdi. Tabii ki memnun değildi bu durumdan da Alexandra ama en başta kocasına anlattığı şey oluyordu. Paranın büyük bir kısmını Pesic ailesi verdiği için onların söylediklerine birazcık boyun eğmek zorunda kalıyorlardı. Bu gerginliklerin ortasında kalan kişi de tabii ki Joey oluyordu ve Joey bir noktadan sonra artık annesiyle Alexandra ile tanışmadan önce arasının çok iyi olduğunu, belki de bu olaylarda Alexandra'nın sorumlu olabileceğini düşünüyordu ve içten içe Alexandra'ya da biraz kızmaya başlamıştı. Ama anlamadığı şey, Alexandra çok özgür bir kadındı. Yani asla kararlarına karışılmasından hoşlanmayan birisiydi. Jelka da tam tersine, yani her şeye karışmak istiyordu.
Bu yüzden ikilinin anlaşamaması normaldi. Joey bu sorunlar için sadece şöyle bir çözüm bulabildi. O da Alexandra ile annesini çok da fazla görüştürmemek. Görüşmemelerine rağmense ikilinin arasındaki düşmanlık asla bitmedi. Ama 1989 yılının sonunda Alexandra ve Joey'nin Brandon isimli bir çocuğu olunca her şey tekrar değişti. Joey tabii ki ailesiyle çocuğunu görüştürmek istedi. Yani bu çocuğun da birazcık ortamı yumuşatabileceğini düşünüyordu. Üstelik torunlarıydı sonuçta, yani görmeleri gerekiyordu. Bundan kaynaklı arayı tekrar düzeltmeye karar verdi. Bu çok mantıklı bir karar gibi gelebilir. Hatta olması gereken buydu diye düşünebilirsiniz. Ama bu çocuk sayesinde ailelerin tekrar yakınlaşması aslında berbat bir fikirdi. Jelka'nın artık müdahale edebileceği yeni bir alan vardı. O da Brandon. Brandon'a ne yedirildiğine, ne giydirildiğine, hangi saatlerde uyuduğuna, her şeye karışmaya çalışıyordu ve tabii ki Alexandra da bu durumdan çok rahatsız oluyordu. Üstelik Brandon'la ilgili şeyleri söylerken hani sanki kızım böyle yapsan daha iyi olur gibi deneyimli bir kayınvalide şeklinde yanaşmıyordu da emreder gibi söylüyordu bir şeylere. Brandon'a şunu yap, Brandon'a bunu yedir, Brandon artık büyüyor, ona şunları almalısın, bu kıyafetleri giydirmelisin, eski kıyafetlerinden şunları şunları at gibi keskin ve net ifadelerle Alexandra'ya ne yapması gerektiğini söylüyordu ve bu da Alexandra'yı daha çok kışkırtıyordu. Ama asıl bardağı taşıran damla şu oldu. Bir gün Alexandra artık hani sürekli evdeydi, sürekli çocukla ilgileniyordu ve kendisini bunalmış hissediyordu. Bundan kaynaklı Joey de eşine bir jest yapmak istedi. Onu bir akşam yemeğe çıkarmak istedi, baş başa birazcık vakit geçirmek, kafasını dağıtmayı sağlamak istedi. Ve bunun için de Brandon'ı bir yere bırakmaları gerekiyordu. Tabii ki bırakacakları kişi Jelka oldu. Eve gidip Jelka'ya hani bebeğin yemeği ne zaman yediğini, uykusunu ne zaman aldığını bunları anlattılar ve Jelka bu sırada bebek için çok özel bir çay hazırladığını söyledi. Ve bu çay söylediğine göre bebeğin mışıl mışıl uyumasını sağlayacaktı. Alexandra özellikle bunun için Brandon'ın çok küçük olduğunu söyledi. Henüz daha 4-5 aylıktı. Bu yüzden anne sütünden başka bir şeyi yiyip içmesi tehlikeli olabilirdi. Özellikle bitki karışımı gibi şeylerin çayları Brandon için tehlikeli olabilirdi. Bu yüzden de Jelka'ya kesinlikle bu çayı vermemesi gerektiğini söyledi. Bu konuda oldukça netti. Ama eve geri döndüklerinde Brandon'ı uyur halde buldular ve Alexandra gidip Brandon'a dokundu, sarstı. Brandon uyanmıyordu. Nabzını kontrol ettiğinde ise nabzının oldukça düştüğünü fark etti. Hemen gidip Jelka'ya o çayı mı verdin diye sordu ve Jelka da mecbur kaldığı için bunu itiraf etmek zorunda kaldı. Ama çayın içinde ne olduğunu da söylemiyordu. Apar topar Brandon'ı hastaneye götürdüler. Neyse ki Brandon'a bir şey olmadan müdahale etmeyi doktorlar başardı. Ama hastaneden çıktıktan sonra Alexandra haklı olarak bu olayı çok sinirlendiği için Brandon'ı da alıp kendi annesinin evine gitti. Bu Jelka için savaş demekti. Alexandra artık Joey'nin ailesiyle arasını düzeltmeyi kesinlikle istemiyordu. Çünkü hiçbir şekilde Jelka'nın bir adım atmadığının farkındaydı. Kendisi değişmeye çalışsa da Jelka değişmeye çalışmıyordu. Bu yüzden Buna daha fazla devam edemeyeceğini fark etti. Joey'nin iki seçeneği vardı. Ya eşi ve çocuğunu seçecekti ya anne babasını seçecekti. Ama Alexandra bu kararı Joey'nin vermesini beklerken zaten onun vereceği kararı da biliyordu. Yani anne babasından kopamayacağını biliyordu. Bu yüzden de çok hızlı bir şekilde annesinin evine gitmesinden birkaç gün sonrasında Joey'e boşanma davası açtı. Boşanma davası açıldığında çift henüz 2 yıllık evliydi. Joey'nin düşüncesi ise anne babasının tamirhanesinde çalışıyordu. Yani onlar sayesinde para kazanıyordu. Bu yüzden onlara tamamen sırtını dönemezdi. Eğer böyle bir şey yaparsa eşine ve çocuğuna da bakamayacağını düşünüyordu. Bundan kaynaklı zaten onun da seçimi Alexandra'nın tahmin ettiği gibi anne babası yönünden olacaktı. Üstelik dediğim gibi son zamanlarda birazcık Alexandra'yı suçluyordu olanlar için. Yani o hayatımıza girmeden önce biz annemle bir sorun yaşamıyorduk ve ondan sonra bu şekle geldik gibi düşünceleri vardı. Bu yüzden Joey anne babasını seçti. Joey annesinin yönlendirmesiyle hem çocuğunun velayetini hem de evin tamamını istedi boşanma davasında. Amaçları Alexandra'ya hiçbir şey bırakmamaktı. Yani bir kuruş bile bırakmamaktı. Evin zaten büyük bir kısmını onlar vermişti para olarak. O yüzden evi de kesinlikle Alexandra'nın almaması gerektiğini düşünüyorlardı. Bunu bir noktada anlayabiliyorum. Etik mi değil mi tartışılabilir ama evet hani biz emek verdik, daha 2 yıl oldu. Hatta bu eve taşınalı daha az oldu. Şimdi onlara bırakmak istemiyoruz gibi düşünebilirler. Halbuki torunları da var, bence olmaması gerekiyor ama henüz çok küçük olan bir bebeğin annesinden ayrılmasının istenmesi çok sağlıksız. Ama Alexandra iyi bir avukat tuttu ve Brandon'ın tam velayetini, nafaka desteğini ve evin bir kısmını alabildi. Tabii ki Pesic'ler bu duruma çok sinirlendiler ama yapabilecekleri pek de bir şey yoktu. Alexandra çocuğuyla beraber annesinin evine taşındı. Joey ile oturdukları evi sattılar ve kârı bölüştüler. Her ne kadar bu ev ve tam velayet konusunda Alexandra istediğini başarmış olsa da nafaka konusunda herhangi bir şekilde Joey ödeme yapmıyordu. Hatta söylenenlere göre oğluyla da pek ilgilenmiyordu. Sadece nafaka açısından da değil. Bu boşanma olayı herkesi gerçekten çileden çıkarmıştı. Pesic ailesi için bu boşanma en büyük ihanetlerden bir tanesiydi. Bu yüzden Alexandra'yı özellikle velayet ve evden pay alabilmişken kendi zihinlerinde bir şeytan olarak görmeye başladılar artık. Hepsi ona nefret ediyordu. Ya Alexandra defalarca kez polise gitmek zorunda kaldı. Hatta bir dönem uzaklaştırma kararı bile aldı. Ama söylenenlere göre Alexandra bunu yapabilmek için defalarca kez bıkmadan yılmadan polise gitmek zorunda kalmıştı. Çünkü polisler genellikle gittiğinde onu ciddiye almıyorlardı. Alexandra sürekli bu korkuyla yaşıyordu. Yani bir şekilde Joey'nin ya da Jelka'nın kendisine bir şey yapacağını düşünüyordu. Hatta Pesic ailesinin kendisine komplo kurduğunu düşünüyordu. Açık bir şekilde düşüncelerini söylediği için, yani onlar benim kuyumu kazıyorlar, onlar bana komplo kuruyorlar, birleştiler, benim kötülüğümü istiyorlar gibi şeyler söylediği için ve bunu birazcık paranoyakça söylediği için muhtemelen polisler ona inanmadılar. Yani inanmama sebeplerinin birazcık bu, birazcık da umursamazlık olduğunu düşünüyorum.
Ama Alexandra'nın böyle düşünmesinde bazı sebepleri vardı. Paranoya değildi bunlar. Alexandra'ya bir gün postayla bir kitap gönderilmişti ve bu kitap Cindy James'le ilgili yazılmış bir kitaptı. Alex'e bu kitabı gönderen kişi hayatını kaybetmeden önce Cindy James'e yapılan tüm korkunç şeyleri okuduğundan emin olmak istiyordu. Cindy'yi tanımıyorsanız eğer, Cindy biri tarafından takip edildiğini hissediyordu, garip olaylar yaşıyordu ama bunu yapanın kim olduğunu bilmiyordu. Defalarca polise gitti ama polis Cindy'nin bunları kendi kendisine yaptığını, ilgi çekmeye çalıştığını düşünüyordu. Sonuç olarak Cindy maalesef ki şüpheli bir şekilde hayatını kaybetti ve onu takip eden kişi, muhtemelen bu şüphelendiği kişi tarafından hayatına son verildiği düşünülüyor. Cindy James'in davasını zaten daha önce anlatmıştım. Yukarıya kartlar kısmına koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Eğer buraya koymadıysam videonun sonuna koymuşumdur mutlaka. Ve ciddi bir şekilde bu kitap geldikten sonra Cindy James'in yaşadığı bazı şeyleri Alexandra da yaşamaya başladı. Sürekli beyaz bir araba tarafından takip edildiğini hissediyordu. Ya da mesela bir gün arkadaşına oturmaya çağırmıştı ve oturma sırasında böyle çıtırtı sesleri duydular. Daha sonra baktıklarında kapının önündeki, Alexandra'nın evinin kapısının önündeki ağacın yanmaya başladığını fark ettiler. Yani biri gelip ağacı yakıp gitmişti. Cindy James de buna çok benzer şeyler yaşamıştı ve Alexandra bunları yaşadıkça sonunun onun gibi olacağını anlamaya başladı. Çünkü kendisine daha öncesinden yaşayacakları anlatılan bir kitap bile gönderilmişti. Alexandra artık o kadar korkuyordu ki kendisine Ozzy Kevin isimli bir özel dedektif tuttu ve bu kendisini takip ettiğini düşündüğü beyaz aracın plakasını verdi ve bu aracı araştırmasını istedi. Ozzy Kevin araştırmaya başladı aslında ama gerçekleri tam olarak çözemeden, Alexandra'ya bunların haberini veremeden maalesef ki çok kötü şeyler oldu. 5 Ağustos 1992'de Alexandra ve iş arkadaşı Bernice akşam saat 6 civarında işten çıktılar. Alex'in arabasına yöneldiler çünkü Alex Bernice'i evine bırakacaktı. Ve tam koltuğa oturduklarında Bernice böyle yanındaki spor çantasını ayaklarının altına sıkıştırmak için aşağıya doğru eğildi. Ama o sırada bir ses duydu, bir patlama sesi duydu. Birisinin araca doğru ateş ettiğini fark edince de kafasını kaldırmadı. Yani yine o yolcu koltuğunun altına doğru eğik bir şekilde kaldı ve sesler dindiğinde kafasını kaldırdığında Alexandra'nın yaralandığını gördü. Hemen tekrar ofise koştu. Oradan 911 ekiplerini aradı ama geldiklerinde her şey için çok geçti. Alexandra henüz 25 yaşındayken, daha yeni anne olmuş sayılırken maalesef ki hayatını kaybetmişti. Polis ekipleri geldiklerinde aracın üzerinde birden fazla atış izi buldular ve iki tanesi bunların Alex'e isabet etmişti. Ve ikisi de kafasına denk gelmişti. Yani bundan kaynaklı kurtulma imkanı pek de yoktu zaten. Polisler aracı araştırdıklarında araçta böyle konsol mu denir ona, çekeriz ya, oranın olduğu yerde bir fatura tarzında evrak buldular. Bu evrağın üzerinde de plaka yazıyordu. Ama bu plaka Alexandra'nın plakası değildi.
Bunun olayla bağlantılı olabileceğini düşündüler ama tam olarak kimin arabası, hangi araç olduğunu anlayamadılar o an için. Şimdi olay saati çok erken olduğu için, gündüz gözü diyebileceğimiz bir saatte olduğu için oldukça fazla görgü tanığı vardı aslında ve görgü tanıklarının söylediğine göre sokakta 3 saat boyunca kırmızı bir araç beklemişti. Bu aracın içerisinde beyzbol şapkaları takan, güneş gözlükleri takan, yüzlerini gizler gibi oldukları oldukça belli olan iki adam görmüşlerdi. Araçta koyu renk saçlı iki adam oturuyordu ve bu adamlar 6 kere ateş ettikten sonra olay yerinden hızlıca kaçmışlardı. Hemen aracın plakasını öğrendiler görgü tanıklarından ve bu plaka numarasının faturadaki numarayla uyuşmadığını fark ettiler. Ama bu plaka birkaç gün öncesinde çalınmış olan bir aracınkiyle uyuşuyordu. Yani bu aracın tamamen bu suçu işlemek için çalındığını polisler hemen anladı. Çünkü hedef çok belliydi. Yani hiçbir şekilde araçtaki kişiler çıkıp Alexandra'nın dışında yanındaki kişiye de bir şey yapmaya çalışmamışlardı. Direkt Alexandra'yı hedef almışlardı, hem de kafasına. Polis ekipleri hemen Alexandra'nın yakınlarıyla konuştular ve onun zorlu boşanma sürecini sonrasında yaşananları öğrendiler. İlk işleri gidip Joey ile konuşmak oldu ama Joey o gün oğluyla beraber yüzme havuzuna gittiğini söyledi. Bu sıralarda zaten Alexandra'nın dedektifi Ozzy Cabin'da olanları duymuştu ve o da polise o zamana kadar öğrendiği bilgileri aktardı. Söylediğine göre Ozzy olay günü Joey'yi takip etmişti ve Joey gerçekten de oğluyla beraber yüzme havuzuna gitmişti. Jelka ise tamirhanenin dışında gezinirken görünmüştü. Yani olay yerinden uzaktaydı. Her ikisi de bu işi gerçekleştirmiş olamazlardı ki zaten araçta görünen kişiler iki erkekti. Yani Jelka'nın olması mümkün değildi. Ama polisler yine de Jelka'nın ve Joey'nin bu işte bir alakası olduğuna inanıyorlardı. Tetiği çekmemiş olabilirlerdi ama suçlulardı. Ateş etme olayından birkaç gün sonra çalınan kırmızı araç McDonald's otoparkında bulundu. Birkaç McDonald's çalışanı arabanın terk edildiğini görmüşlerdi. Yani söylediklerine göre araba uçar gibi çok hızlı bir şekilde gelmişti. İçinden iki adam inmişti. Daha sonra beyaz bir araca inip oradan hızlıca kaçmışlardı. Beyaz arabanın Alexandra'yı takip eden araba olduğu düşünüldü hemen. Çünkü çevresinde bu beyaz arabadan ve dedektifine bu beyaz arabadan bahsetmişti. Aracın kime ait olduğu kontrol edildiğinde ise Milan Nenadik ismine ulaştılar. Milan Nenadik, Alexandra ve Joey'nin düğününe bile katılmış birisiydi. Yani aile tarafından tanınmış birisiydi. Polis ekipleri aracın içinde vites kolunda bir avuç izi, plakada bir parmak izi ve yolcu koltuğunda da saç buldular ve bunlar incelendiğinde Lawrence Zilormi ismine ulaştılar. Muhtemelen kırmızı aracı süren kişi Lawrence'tı. 10 Ağustos öğleden sonra gizli bir polis Milan'ın Pesic ailesinin evine girdiğini gördü. Kısa bir süre sonra Jelka aracına bindi ve evden uzaklaştı. Bir alışveriş merkezine doğru gitti. Bu sırada araçta ikinci bir kişi görünmüyordu aslında. Ama otopark kısmına gelindiğinde araçtan iki kişi indi. Milan ve Jelka. İkisi ayrı ayrı şekilde AVM'ye girdiler. Ayrı ayrı şekilde AVM'den çıktılar. Tekrar otoparkta buluşup Jelka'nın evine doğru yola çıktılar. Polis ekipleri Milan buradan ayrılır ayrılmaz hemen peşine düştüler ve evine gittiği sırada fırsat bu fırsat diyerek böyle baskın tarzında onu tutukladılar. Tutuklandığında Milan'ın üzerinden 100 dolarlık banknotlar olacak şekilde 30 bin dolarlık bir para çıktı. Evine yapılan aramadaysa Alexandra'nın hayatına son verilmede kullanılan alet bulundu. Ama Milan kesinlikle bu olayı gerçekleştiren kişinin kendisi olmadığını söyledi. Evet, olaya dahili vardı ama bunu birebir yapmamıştı. Söylediğine göre bunu yapan kişi David Segoviano'ydu. Polis ekipleri David'in kız arkadaşına ulaştılar ve olanları anlattılar. Kız arkadaşı gerçekten de David'in böyle bir şey yapabileceğine inanıyordu aslında. Bundan kaynaklı polislerle işbirliği yapmaya karar verdi ve kendi telefonunun dinlenmesini kabul etti. Bu şekilde polisler kız arkadaşı ve David konuşurken itirafları alabileceklerdi. Kız arkadaşı hemen David'le görüştü, birazcık olanlardan bahsetti, bu olaya senin dahilin var mı diye sordu ve bu şekilde David'in konuşmasını sağladı. David de Lawrence ve Milan isimlerini doğruladı. Aynı zamanda kendisinin gerçekten de Alexandra'ya bunu yapan kişi olduğunu kabul etti. Yani o çekmişti ama söylediğine göre bunu yapmasını isteyen kişi Jelka Pesic'ti. Jelka eski gelinden o kadar nefret ediyordu ki onun hayatına son verilmesi gerektiğine karar verdi ve bunun için de parayla adam tutmuştu. Bu 30 bin lira da aslında bunun için aldıkları paraydı. Bu parayı 3'e böleceklerdi. Jelka'nın bir arkadaşı ise bu sıralarda polise çok ilginç bir ihbarda bulundu. Söylediğine göre bir gün Jelka'nın evine gitmişti ve beraber yürüyüşe çıkalım mı diye sordu. Jelka da bunu kabul etti ve yürüyüşe çıktıklarında Alexandra'nın evinin önünden geçtiler. Bu sırada Jelka birkaç dakika beklemesi gerektiğini söyledi ve gidip evin önündeki ağacı ateşe verdi. Aynı zamanda yine aynı arkadaşı Jelka'nın kadının takıntılı derecede Cindy James kitabına bağımlı olduğunu söylüyordu. Yani eğer birisi Alexandra'ya bu kitabı gönderdiyse bu kesinlikle Jelka'dır diyordu. 1993'te hem Jelka hem de diğer 3 adam tamamen bu olayla ilgili suçlandılar ve her birine Kanada için en yüksek cezalardan biri olan ya da en yüksek ceza olan 25 yıllık hapis cezası verildi. Yani ömür boyuna tekabül ediyor aslında. Bu olayda garip olan şey Joey hiç suçlanmadı. Çünkü polis ekipleri onun bu olayla bir bağlantısını bulamadılar. Ama Joey aslında ilk sorgusunda çok garip bir şey yapmıştı. Sorguyu yapan polislerin söylediğine göre Joey'e o gün nerede olduğunu, yani Alexandra'nın hayatını kaybettiği gün nerede olduğunu söylediklerinde hemen cebinden fiş çıkarıp işte buradaydım, yüzme havuzuna gittim ve oradan giriş belgesi de almıştım, buradan bakabilirsiniz gibi tak diye cebinden çıkarmıştı. Yani sanki o soruyu bekliyordu ve nerede olduğunu kanıtlamak istiyor gibiydi. Ama tüm bunlara rağmen Joey'nin bu olayla ilgili bir bağlantısı bulunamadı. Daha doğrusu kanıt bulunamadı. Bu yüzden de Joey hiç suçlanmadı. Brandon'ın velayeti ise Alexandra'nın anne babasına verildi ve Brandon'ı onlar büyüttüler. Aynı zamanda Alexandra'nın ailesi Pesic ailesine dava açtılar. 350 bin dolarlık bir tutar kazandılar. Bu tutar Brandon'ın büyütülmesi sürecinde kullanılacak olan bir tutardı ve 18 yaşına geldikten sonra kalan tutarı, yani 350 bin liradan ne kadar kaldıysa masrafları, büyütme masraflarının dışında o tutar da Brandon'a verilecekti. Joey'nin de yine nafaka ödemesi bekleniyordu bu tutarın dışında ama hiçbir şekilde nafaka ödemesi yapmadı tabii ki. Oğluyla da yine pek fazla görüşmediği biliniyor. 2008 yılında ise Jelka erken salıverilme için başvurdu ama herhangi bir şekilde isteği kabul edilmedi. Evet, benim bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Dışarıda çok kötü bir yağmur var. O yüzden yorum kısmına atlayacağım. Çünkü muhtemelen sesi buraya kadar geliyor. Sizler ama olayla ilgili düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadardı. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.